İstanbul'da 806 dairelik koca bir sitede iddiaya göre bir grup kendi arasında toplanıp seçim yapınca işler karıştı. Seçim sonucunu kabul etmeyen eski yönetimle yeni ekip arasında iktidar kavgası çıktı.
Hangi ibne buna?
Elini çek bana. Elini dokunma bana. Bana. Elini çek bana.
O da.
Bir grup seçim yaptık kazandık dedi. Öteki grup o seçim usulsüz gerekçesiyle sonucu kabul etmedi. Sitedeki yönetim kavgasında tansiyon yükseldi.
Getirdi adam kimdi? Kimdi o getirdin?
Ben de bağırak.
Kimdi o? Kimdi? Ya git ya. Kimdi o? Konuşuyorsun boş boş. Siteyi mahvettiniz burayı. Ben ne oldum beni?
Düzgün konuş.
Konuşma. Boş boş. Konuşma git. Git konuşma.
Atılmış asılsız imzalarla, sahte imzalarla kendilerini yönetim ilan ettiler.
Burası Büyükçekmece'de bulunan 806 dairelik bir site. İddiaya göre sitede yaşayan bazı kat malikleri biz eski yönetimi istemiyoruz dedi. Kendi aralarında toplanıp seçim yaptı.
Aylık nereden baksanız 900 bin lira, 1 milyon bir aidat geliri var bu sitenin. Neden biz milyonlarca dolar zarardayız?
Hiç borcu yok bu sitenin.
Kahvede seçim yapılırmış.
Yönetimin haberi olmadan seçim olmaz.
İddiaya göre bu toplantıda da sahte imzalar kullanıldı. Eski yönetim, yani şu anda var olan yönetimse biz bu oylamayı kabul etmiyoruz dedi.
Benim eşimin haberi yokken eşimin adına oy kullanmışlar. Bu bir üçkağıtçılıktır.
İki kez benim adıma sahte oy kullanıldı.
Ben hiçbir kimseye vekalet vermemişim.
Ben de ailem, ben beyefendinin ailesini bile tanıyorum.
Teker teker şu vekaletleri, vekalet grubu diye bir grup açtık. Herkesten rica ettik. Biz sadece bunları kullandık.
Sitede adeta iki yönetim oluştu. Tansiyon da yükseldikçe yükseldi.
Burada bizim tabelalarımızı yıktılar. Yönetimi acilen teslim edeceksiniz.
Buraya gelenler güvenliği tehdit edip güvenliği çıkarıp kendileri getirdikleri güvenliği burayı sokmak istediler.
Konu yargıya taşındı. Siteyle ilgili kararı mahkeme verecek.